トルコについて何知ってますか？ Sizi seviyorum.
Sizi seviyorum.
Oo.
すごいね。
Güzel. İstanbul'dan Üsküp'e, Makedonya, Makedonistan, Makedonistan'a on üç on dört saat yolculuk başlıyor. Yorulacağım ama gece ya. Umarım uyuyabilirim. Kuzey Makedonya Üsküp'ten selamlar. En meşhur may maydan, meydan. Gezeceğim bol bol. Ya Üsküp'e geldim, vardım arkadaşlar. Otobüs yerde <laughs> taksiciler çok vardı. Kaçtım. Böyle otobüsler varmış ya. Ya bir tane nazik yüzlü vardı, ne, ne lazım falan dedi. İngilizce baya güzel konuşuyordu. Birleşmiş Milletler'de eskiden çalıştım, Japonlarla tanıştım falan filan dedi. Wi-Fi verdi ben de oteldeki arkadaşlarla konuşmak için. Ondan sonra dedi ki ben <laughs> taksiciyim. Herkes taksici ya. beş euro dedi, beş euro. Pahalı söylüyordur sanırım. Yakın zaten otel, yürüyorum böyle. Sabah. Bunu merak ediyorum ya. Kilise galiba. Ya o taksici abi işte Japonları tanıyorum falan dediği için aynı şekilde bir sürü Japon'dan para <laughs> almıştır da. Ama ben kaç senedir Türkiye'de yaşadım, o ara şeye düşmem. Tuzağa düşmem. Aa, güneş geliyor. Nehir varmış şehrin ortasında. Hiroşima'yı anlandırıyor biraz. Makedon kuşlarının sesi var. Bu neymiş ya? Gami gami. Aniden çıktı bu gemi. Neymiş anlamadım. Terk edilmiş gibi görünüyor. Bakın yazıları falan var. Ha, girilmez. Belki eski restoran ya da kulüp gibi bir şeydir. Bakın bakın. İşte Kuzey Makedonya'da ilk ge- denk geldiğim şey bunlar. Taksiciler ve terk edilmiş gemi. Güzel başladı bizim seyahatimiz. Yine değişik bir şey vurdum. Bakın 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 bakın. Yazar galiba. Ya da Harry Potter'daki büyücü falan. E sugoi. Meydana geldim. Yeah. <laughs> Burası en meşhur. Şu kazino diye yazıyor. Türkiye'nin bir şeyler var ya. Halkbank ve vakıf. İyi ki sabah geldim ya. Kimse yok. Bir sürü heykel. Bu Alexander. Mutlu oldum ya. Ya bu ne ya? Neden böyle çirkin bir şey koymuş? Böyle çekti ama. Gereksiz şu.
A few moments later.
Bir Japon buldum. Bakın.
こんにちは。
Kimsin sen ya? Kimsin?
Kimsin? 違うわ。
<laughs> <laughs> Türkçe bilmiyor. Yuta.
はーい。
Japonya'dan geldi.
こんにちは。
Konnichiwa.
はーい。
Nasılsın? Genki desu ka?
元気です。
<laughs> Tanoshii desu ka?
楽しいです。
<laughs> Yalan söylüyor ya. Arkeoloji Müzesi. Alexander yazıyor. Yuta ile beraber Üsküp'ün kale var, onun üstüne geldik. Şey sormak istiyordum ya. Türkiye gitmiş on sene önce falan gezmeye. Ne biliyor? Yani unutmuş mu? Ne hatırlıyor Türkiye hakkında falan filan. <laughs> Sormak istedim. トルコについて何知ってますか？
えー、コーヒー、ハマム、
と、ああ、なああ、ハマムで言うと一人あの日本人の動画撮りながらハマム行ってお尻触られたっていう事件がちょっとバズった。
えー、あと、アイスクリーム。
<laughs> うん。ああ、dondurma、 Türk dondurması。
アイスクリーム。あの、こう、こういう、こういう、なんか、観光客をいじめるやつ。
うん。<laughs> そうそうそうそう。
あと、あの、サバサンド。あの、川沿いの。
ああ、Biz şey biliyor ama 行ったんやな、トルコに。
トルコ行きました。にせんじゅういちねんぐらいに。
うん。トルコで何が良かったとか、印象に残ってること。
うん、カッパドキアの景色が良かったです。
ああ、カッパドキアも行ったんや。
うん、朝焼けが特に綺麗でした。
うん。Bu Japonlar Kapadokya seviyor. あとはなんかトルコ人とローカルの人となんか喋ったりした。
ああ、はい。
印象は。
えっと、まあ、親日でフレンドリーな印象でした。
うん。
ただ、カーペット屋さんとかちょっと面倒な人もいて、まあ、あれは観光地あるあるだなーみたいな印象でした。
<laughs> うん。Halıcılar <laughs> kandırmaya çalışmış falan filan. Güzel. また行きたいと思います。
あ、はい、もちろんです。
はい。
行ったことないエリアがたくさんあるので、
ああ、トルコの皆さんに何て言ってもらおうかな。トルコ語で。
さお。
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
はい。
これ覚えてんねんな。Sizi seviyorum.
Sizi seviyorum。
Sizi seviyorum.
Sizi seviyorum。
Güzel. Arigato. I love you ということで。Pazara geldik. Salam. Bir şey dedi, China dedi, Çin bir şey dedi. Biz de alındık. <laughs> Japonuz diyor. <laughs> あ、豚系もあるんやろな、ここ。Makedonlar acı seviyor mu ya? Bir sürü acı var. Makedonlar Adanalıymış. Acı seviyor. Buralar Makedonya'nın kapalı çarşıymış. Kapalı dedikleri buymuş ya. İstanbul'daki gibi değil. Değil mi Yuta-san?
そうですね。
<laughs> Doğru söylüyor. Yemek zamanı geldi. Yuta-san.
はい。
Aç mısın?
はい、お腹すきました。
<laughs> Garsonların böyle böyle koşuyorlar, böyle çabuk çabuk işleri yapıyorlar, ondan şaşırıyor. Popüler bir restoran olduğunu simgesidir diyor. Kolay gelsin usta.
Eyvallah ustam. Nasılsın usta?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor?
Güzel güzel. Biz bunları yiyeceğiz. Ha? Her şey yerinde güzel ya.
Var iş.
İş mi? Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
Türkçe.
Ha, Türkçe az. Az az.
Orta, orta.
Orta. <laughs> Usta Türk sandım ama biraz <laughs> varmış Türkçesi.
Nerelisin sen abi? <laughs>
<laughs> Ben Türk'üm, Türk'üm. Sen nerelisin?
Ben Arnavut'um.
Arnavut musun?
Evet.
Aa, ama Türkçe biliyorsun.
Biliyorum, evet.
Adın ne?
Furkan.
Furkan.
Evet.
Memnun oldum. Arnavutlular Türkçe biliyor burada.
Türkçe konuşuyor, okulda.
Sen nerelisin ya? Abi.
Karadenizli ben.
Karadeniz.
Evet, biliyor Karadeniz neresi?
Trabzon mu?
Trabzon, evet.
He, Trabzon orada. Komşu.
Trabzonlu abi getiriyor bu ara. Oo.
すごいね。
Güzel.
すげえ量やな。
Vay. Buranın kuru fasulye meşhurmuş. Güveçte oluyor.
いただきます。
İtadakimasu. Oishou. Hı? Oishii. Lezzetli. Bak honmani oishii. Türkiye'de yediğim kuru fasulye gibi değil. Tadı farklı. Yanmış gibi ama şey kötü anlamında değil. Soğan falan vardı. Onun tadı çok güzel.
いただきます。
Hay, afiyet olsun. Japon Yuta'nın Makedon köfte denemesi. どうですか？こうしてこうして。美味しい美味しい。そうそうそうそう。 <laughs> Ben de yiyeceğim. İtadakimasu. Hmm. Oishii oishii. İnegöl köfte. Evet, merhaba. Teşekkürler. Tanıyor musunuz beni? Tanıyorum. Sağ olun. <laughs> Türkiye'den gelmiş. Beni tanıyormuş. Çok güzel, çok güzel. Sevdin mi? Ya işte Makedon köftesiyle İnegöl köftesinin arasında şey var mı? Yapması falan farklı mı oluyor? これ美味しそうやねんけど。Değişik. Sanki şeker yiyoruz. Hmm. Oishii. Beyaz peynir. Oh, sevdim ya, güzel. Tavsiye ederim bu yeri. Köfte yerken yeni bir Japon bulduk. Bonjour.
Bonjour, je m'appelle Daichi, enchanté.
<laughs> Enchanté. Fransa'da yaşayan, orada doğmuş büyümüş, Fransızca ana dili olan Japon bulduk. <laughs> Bu da ajan ya, ben de ajan. Bu da Kamboçya'da yaşıyor, Utah'da. Hepimiz ajanız, Türk çarşıda <laughs> yürüyoruz. <laughs> Bu nasıl bir grup ya? Kamboçyalı Japon, Fran Fransız Japon, Urfalı Japon burada. Kaldığımız ev. Yuta şey korkuyor. <laughs> Şeyden, asansörden korkuyor. Uy. İki tane şey var böyle. Kapı. Üç basıyorum. Hadi git. Oo. Ev içinde gibi değil mi ya? Ben korkmuyorum. Anadolu çocuğu korkmaz. Ama tabi bunun gibi Japonlar korkur. Ay dozo. Bizim apartmanımız bir günlük. Mutfak var burada.
Önceki şehirde ev sahibi vermiş ona bedava. Hediye vermiş. İki tane şey var. Bizim bir günlük. İyi çirkin. Özür dilerim. Ama benim şeyim. Bu arada da televizyon falan var. üç dört kişi kalabilecek bir apartman. Ne dersin? Do kono apartman.
古い。
<laughs> Eski diyor. Asansörden de korkuyor ya. Böyle bizim Skopje, Üsküp. Aa, non-smokingmiş ya. Bu şekilde bitiyor bizim seyahatimiz. Türkçem gidiyor ya yurt dışına çıkınca.